İyi günler anne ve anne adayları. Anne adaylarımız hemen hamile kaldığında ilk sorusu şu: hocam ben ne zaman doğuracağım? Yani bu tabii ki iki yüz seksen beş gün kırk hafta olarak hesaplanmıştır ama bu tarihi verdiğimizde ya da bunu nasıl hesaplıyoruz? Son adet tarihinizin ilk gününe bir hafta koyun, ondan üç ay çıkarın. üç ay. Çıkardığınızda gelen tarih iki yüz seksen beş gün, yani kırk haftaya tekabül eder. Ama gebelerin sadece yüzde beşi, yani yüz gebeden beş tanesi o tarihte doğar. doksan beş tanesi ya o verdiğimiz tarihten bir hafta sonra veya üç hafta öncesi ki dört haftalık periyotta doğar. Dolayısıyla bebeklerin sağlıklı olması otuz yedi ile kırk hafta artı altı gün arasında olacaktır tüm gebelikler. Bizim size verdiğimiz yedi gün üstüne koyup üç ay çıkardığımız sadece yüz gebeden beşi doğurur. Ona Naegele formülü diyoruz. Dolayısıyla tabii bazen düzensiz adetler de olur. Yumurtlamalar da farklıdır. Orada da tutmayabilir. Ultrason takipleri de desteklenmesi gerekebilir. İyi günler.